Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Şafak'tan bugün çok beğeneceğiniz bir poğaça tarifiyle karşınızdayım. Hemen yapımına geçelim. 2 su bardağı yoğurdumuz var ve 1 su bardağı sıvı yağ. Yine bir yumurtanın beyazını içine, sarısını da daha sonra dışına süreceğiz. Sıvı harcı şöyle bir karıştırdıktan sonra unumuzu ekleyeceğiz. Burada un olarak 5 su bardağı un kullandım. Kesinlikle benim tam kıvamında geldi malzemelerime. Çünkü hamurumuz böyle ele hiç yapışmayan ama yumuşacık bir hamur olacak. Bu hamurumuza 2 tane kabartma tozu ekliyoruz. Ve tekrar şöyle karıştırdıktan sonra biraz peynirli bir iç kullandığım için 1 çay kaşığı tuz ekledim. Ve yine unu da arkadaşlar yavaş yavaş dökelim. Birden hepsini kullanmayalım. Çünkü kullandığınız malzemelere göre un miktarı değişiklik gösterebilir. Yani 4 su bardağından sonraki 1 su bardağını yavaş yavaş kademeli olarak koyalım. 4,5 ile 5 su bardağı arasında kıvamında bir hamur elde edeceksiniz. Dediğim gibi benim 5 su bardağı kesinlikle tam olarak yetti. Bu arada su bardağım klasik bir su bardağı 200 mililitre alıyor. Onu da size belirteyim. Görüyorsunuz ne kadar güzel bir hamur. İnanın terapi gibi o kadar yumuşak ve ele yapışmayan bir hamurdu ki yoğurdukça insanın yoğurası geliyor. Bu poğaçayı isterseniz iç malzeme katmadan sade olarak da yapabilirsiniz veya peynir harcı başka bir malzemeyle de yapabilirsiniz. Ben beyaz peynir ve içine de biraz dereotuyla maydanoz karıştırdım. Evet, şu anda hamurumuzun kıvamı tam yerinde. Artık şekil verme aşamasına geçebiliriz. Görüyorsunuz yumuşacık bir hamur. Hazırladığımız hamurdan mandalina büyüklüğünde parçalar koparalım. Şöyle yuvarladıktan sonra avuç içinde veya sert bir zeminde açalım. Ebadı da yine avuç içi kadar. İçine peynirli, maydanozlu harcımızdan koyalım. Sonra bütün kenarları ortada büzüştürerek sıkıca kapatalım. Bir kez daha yuvarladıktan sonra katladığımız kısım alt tarafa gelecek şekilde tepsimize dizelim.
Benim hamurumda bu ebatta yaklaşık 22 tane çıktı. Bu arada bir püf noktası da, eğer siz de benim gibi normal un yerine daha çok kepekli veya tam buğday unu gibi değişik unlar kullanıyorsanız bu tür hamur işlerinde normal undan daha az kullanmanız gerekiyor. Yani bu poğaçada da 4 su bardağını rahatlıkla kullanabilirsiniz ama 3,5'tan sonrasını yavaş yavaş kademeli olarak katarsanız azar azar tam kıvamda gördüğünüz yumuşaklıkta hamur elde edebilirsiniz. Yine iç malzeme olarak peynir gibi tuzlu bir malzeme kullanmayacaksınız. Undaki koyduğumuz bir çay kaşığı tuzu birazcık daha arttırmanız mantıklı olacaktır. En son üzerine yumurta sarısını süreceğiz. Ben bardağın dibinde kalan birazcık sıvı yağ vardı. Onunla hem biraz akışkan yaptım ekleyerek, hem de biraz daha piştiğinde parlak bir renk alması için sıvı yağ kattım. Süt veya suyla da birazcık inceltebilirsiniz. Yumurta sarısını her yerine sürüyoruz ve o sırada fırınınızı da 180 dereceye ayarlayın ve ısınmaya başlasın. Bu inanılmaz lezzetteki poğaçalar eminim çok hoşunuza gidecek ve favori poğaçanız olacak. Çünkü benim öyle oldu. Çünkü maya yok ve kimse inanın mayasız olduğuna anlamayacak, inanamayacak. Herkes mayalı poğaça yediğini zannedecek ve lezzeti harika, yumuşacık puf puf poğaçalar devamlı yapmak isteyeceksiniz. Şimdi poğaçalarımız fırına gidiyor ve gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış şekilde 30 dakika sonra poğaçalarımız hazır. Siz de yine fırından fırına pişme süresi değişeceği için kontrol ederek fırınınızı, poğaçanızı pişirin. Görüyorsunuz, hem keşke bir de kokusunu da alabilseniz, o kadar lezzetli ve güzel kokuyor ki iştah kabartıyor. Yumuşacık, çok lezzetli. Bence yapın diyorum, deneyin ve daha sonra benimle yorumlarınızı paylaşın. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Hem yapılışındaki kolaylık hem iç malzemenin çok az olması nedeniyle bundan sonra kesinlikle tercih edeceğim bir poğaça. Umarım siz de beğenirsiniz. Hem yorumlarınızı bekliyorum, hem beğendiyseniz beğeni butonuna basarak beni sevindirirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.